Sıra dışı yaratıcı süreçte bize neler oluyor? Beş duyu organımızın algılamasıyla şekillenen anlama yeteneğimiz, düşünme tarzımızı etkisi altına alsa da sıra dışı yaratıcılıkta basiret açıklığı önem kazanır. Başka deyişle ön sezgimiz uyanık olma halini geliştirdikçe soyut ve somut dünyadaki hakikati, gerçekleri yanılmadan görebilme yeteneği aktif halde çalışmasını başlatır. Yani kalp gözümüz açılmıştır. Ancak bu yeteneğimizin gelişimine bilerek yardım eder isek yeni yeni becerilerimizi görmeye, yeni maharetlerimizi ustalaştırmaya başlarız. Bu süreçte en önemlisi iyiden iyiye gelişen anlayışımız bizi kendimize ve çevremize karşı daha iyimser, daha duyarlı yapar. Bu hal biz farkında olmadan sohbetlerimizde, konuşmalarımızda, günlük dilimizde, davranışlarımızda, düşüncelerimizde değişime uğramaya başlar. Böylece olaylara farklı farklı yaklaşma eğilimi artarken sıra dışı yaratıcı düşünceler harekete geçer. Soru sorma becerimiz yön değiştirir. Bilindik sıradan sorularımız yerini farklı, enteresan suallere bırakır. Dahası zaman ve mekanın önemi olmadan kendimizi istem dışı aykırı sorular sorarken bulabiliriz. Tıpkı Newton'un sorusu gibi, elma ağaçtan düşüyorsa peki ay neden düşmüyor? Böylesine ilginç, özgün, kendimize has sorularımız bize garip gelebilir. Ne var ki ilk anlarda anlam veremediğimiz bu çeşit sorular tıpkı mıknatıs gibi aklımıza takılır. Bizi daha fazla düşünmeye, odaklanmaya iter. Bu gizemli süreçte ilginç soruların cevapları da ne zaman, ne şekilde geleceği belli olmaz. Nasıl olduğu anlaşılmayan bir anda aniden zihinsel bir sıçramayla, bir kıvılcımla, bir esinlenmeyle tıpkı Arşimet'in hamamda sudan ilham alması gibi ya da uyku sırasında romanımızın kurgusu, şiirin bitmiş hali veya blok mermerin içindeki resmi görüveririz. Artık belirginleşen tüm bilgiler hafızada bilinçli olarak aklın saklama gücünden faydalanıp oraya yerleşir. Ruh hareketliliğini artırıp görünmeyeni görünür kılmak için kolları sıvar. Bundan böyle tüm duyu organlarını seferber eder. Dıştan gelen verileri daha bir dikkatle gruplandırır. Çevrede olup biteni fark etmeye, simgeleri, işaretleri okumaya, çözümlemeye odaklanır.
Görsel beynin yardımıyla kafamızın içerisinde yoğunlaşan görüntüler, imgeler bizi daha derin düşünüşlere taşırken zaman zaman rüyalar, hayaller aleminde yaşatır. Böyle anlarda heyecanlanan yürek bize sabır kelimesini unutturursa akıl bizi hızlı acele kararlar almaya zorlayabilir. İşte bu noktada ileriyi düşünerek ölçülü davranmayı bize öğreten iç disiplin harekete geçer. Dahası o günlerde bitmek tükenmek bilmeyen, içten ve dıştan gelen bilgi akışının tadına varılır. Başlangıçta olmayacakmış gibi görünen duaya amin demeye, imkansız gibi görünenin peşinden gitmeye artık aday olmuşuzdur. Artık lezzetli yemek yer gibi varımız yoğumuz elimizdeki uğraştır. Öyle ki çoğu zaman bu çalışmamız nedeniyle insani tüm ihtiyaçlarımızı unutmaya, dahası onları ikinci plana iter olmuşuzdur. Bu tatlı telaşımızı gören yaratıcı beyin, zihindeki pek çok imgeler arasında yeni yeni ilişkiler, bağlantılar kurmayı hızlandırmıştır. Zira kafamızın içindekini görünür kılmak adına Domenk'in dediği gibi nesnel dünyanın öznel bir tasarımı olma yolunda ilerlemekteyizdir.